Merhabalar arkadaşlar, kanalımıza ve yeni bir yemek seri videomuza hoş geldiniz. Ben Ali Erkul. Bugün sizlerle dana kasap köfte yapacağız arkadaşlar. Evet, bildiğiniz gibi hazır dondurulmuş yemek serisine devam ediyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bir sürü köftemiz var. Kendimize göre yapıp pişirip yiyeceğiz. Ve sizlere de tanıtıp şey yapacağız, tanıtımını yapacağız. Evet, şu anda ne yapacağız? Ona göre kendimize elimizle alacağız. Almadan önce arkadaşlar tabi ocağımızı aldık, açtık ve içine de yağ koyduk arkadaşlar. Elimizle böyle pişiriyoruz. Evet, tek tek alacağız ama hepsi çok aldığı için arkadaşlar kendimize göre koyacağız. Evet, 7 tane koyduk arkadaşlar. Abone değilseniz abone olmayı, bu tür videolarda haber olmak istiyorsanız bildirim zillerine, nacizane yorumunuzu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayınız arkadaşlar. Şimdi pişene kadar biraz bekleyeceğiz. Mutlaka kanalımıza destek verip kaliteli videoları çekmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Sizlerin desteklerinizle az sonra sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şu anda köftelerimizi pişiriyoruz. Evet, döndürüyoruz pardon arkadaşlar. Abo. Yandım anam. Gel vatandaş gel. Ali Usta'nın mekanına gel. Evet. Döndürüyoruz. 3-4 tanesini de şey yapmamış, tam pişmemiş. Onu tekrardan döndüreceğiz arkadaşlar. Vay vay vay. Türkiye'de bir köfte yaparken alay çeken vatandaş. Hiç dondurulmuş köfte yemedim arkadaşlar. Sizlerin sayesinde ve beraberinde pişirip yiyeceğim. Tadını da sunacağım sizlere arkadaşlar. Bakalım dondurulmuş köfte mi daha iyi, güzel, yoksa el yapımı sizlerin ve bizlerin de ellerimizde yapılan köfteler mi iyi? Onu deneyeceğim arkadaşlar sizlere.
Ona göre deneyip tavsiye eder miyim, edemez miyim, sınıfta mı kalır onu bilemem. Evet arkadaşlar, sizlere güzel ve dondurulmuş hazır pratik yemeklere devam edeceğim. Elimden geldikçe tatlı olur, herhangi bir yemekler olur, devam edeceğiz. Veya da el yapımıyla yemekleri de yine dediğim gibi devam ederim. Bakalım neler yapacağız. Bakalım neler yemek yiyeceğiz. Ben de merak ediyorum. İlerleyen zamanlarda göreceğiz. Mutlaka kanalımıza abone olup bildirim zillerine, yorum yapmayı, paylaşmayı, desteklerinizi esirgemeyiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi altını kıstık ve tabağa koyuyoruz. Ondan sonra tadına bakacağız. Çıtır çıtır taze taze. Görmüş olduğunuz gibi köftemiz hazır. Sizlerle sunuma ya da böyle yiyeceğiz. Az sonra sizlerleyiz. Evet, köftemiz hazır ve masaya getirdik arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi yanık, yap yanık köfte yapmışım. 40 yılın başında bir köfte yapalım dedik. Onu da yaktık. Güzel. İnsan ister istemez şunu istiyor arkadaşlar. Çünkü kendi yapımı olsun. İçine neler koyduğunu, koyulan malzemeleri bilmiyorlar dışarıdaki köfteleri. Yani gözlerinin önünde neler yapıldığını, neler ettiğini bilmediği için insan diyor ki ben yapayım. Güzel. Hiçbir fark yok. Evin köftesiyle hiçbir fark yok. Tavsiye ederim. Acelesi olan arkadaşlarımız, dostlarımız varsa bunların kullanmasını tavsiye ederim.
Afiyet olsun sizlere. Bir sonraki videomda görüşürüz. Harika tarifler sizi bekliyor. Bir sonraki videomda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, bildirim zillerine, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayınız. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.